Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. A, B ve C gerçek sayılardır. 2A artı 3B artı 4C eşittir 12 olduğuna göre verilen işlemin sonucu kaçtır şeklinde sorulmuş. Bakın rasyonel ifadeler var. Rasyonel ifadelerde arkadaşlar toplama işlemi yapabilmek için paydalarını eşitlememiz gerekiyor. Bunu 2 ile çarparsak bakın 12 olur. Bunu 3 ile çarparsak 12 olur. Bunu da arkadaşlar 4 ile çarparsak 12 olur. Yani paydalarını 12 ile eşitlemiş oluruz. Yukarıyı çok dikkatli bir şekilde çarpıyorum. Yani hem bu A'yı hem de 12'yi çarpmalıyım. Adeta 2 sayısını A artı 12 üzerine dağıtıyorum. Bakın 2A artı 2 çarpı 12 24 artı 3 ile çarpıyorum şimdi. 3B artı 3 çarpı 12 36 artı 4 ile çarpıyorum. 4C artı 4 çarpı 12 ne yapar? 48. 4C artı 48. Hepsinin paydası 12 olduğuna göre 12 ortak paydasını arkadaşlar yazabilirim. Bu işlemin cevabını arıyoruz. Şimdi burada 2A var bilmediğimiz, 3B var ve 4C var. Bu sayıların toplamı bakın yukarıda zaten verilmişti 12 diye. Şimdi bu üçünün toplamı 12. Şöyle yazalım 12. Artı ne var burada? 24 var, 36 var ve 48 var. 24, 36 ve 48. Paydamız da arkadaşlar 12. Bulduk. Toplayalım şöyle. Kısa kısa toplayalım. 36 ile 24'ün toplamı 60. 48 ile 12'nin toplamı da 60. 60, 60. 120 yaptı arkadaşlar. 120 bölü 12'den 10 olarak buluruz cevabı arkadaşlar. Diğer bir soruyla devam edelim. Yukarıda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Şu alt kısımdan başlıyorduk. Sebebi de ben bu işlemi hesaplayabilmem için öncelikle burayı halletmem gerekecek. Yani şurayı halledeceğim. Sonra çarpma işleminin önceliği var. Önce çarpacağım. Sonra birden çıkaracağım. Burayı yaparken önce aşağıyı halledelim. Bakın x artı 1 sayısıyla 1'i çarpacağım. Daha sonra 1 çıkaracağım. Bu şekilde yapabildiğim gibi şöyle parça parça da yapabilirim. Bir de o şekilde yapalım arkadaşlar. Bakın bunun paydası nedir? 1. Ben bunu x artı 1 ile çarparsam onun da paydası x artı 1 olur. Yani x artı 1 bölü x artı 1 eksi 1 bölü x artı 1. Ne oldu şimdi burası? Paydalar eşit olduğuna göre x artı 1 eksi 1 bölü x artı 1 oldu. Artı 1 ile eksi 1 gitti arkadaşlar. X bölü x artı 1 çıktı. Neresi? Şurası. Daha sonra 1 sayısını buna böleceğim. Yani şöyle eşittir yazayım isterseniz bir kere yazalım. 1 bölü ne bulduk? X bölü x artı 1 bulduk. Şurada da bir çarpı x'imiz var. Şimdi burayı halledelim. İlk öğretimden de hatırlayacağınız üzere bir sayısını bir rasyonel sayıya böldüğümüzde aslında aşağıdakinin direkt tersini yazarız. B bölü A yazarız. Dolayısıyla 1'i x bölü x artı 1'e böldüğümde şurası x artı 1 bölü x olacak. Sebebi birinci kesri aynen yazıp ikinci kesri ters çevirip çarptığımız için. Tamam. Şimdi son halini yazalım şuraya bakın. 1 eksi bu takla attı değil mi? X artı 1 bölü x oldu. Şurada çarpı x var. Çarpma çıkarmaya göre daha önce yapılacağına göre buradan x'leri götürdüm. Burası şimdi arkadaşlar çok önemli. Bakın şu eksi Bunun önünde duruyor. Yani bu rasyonel ifadenin önünde duruyor. Dolayısıyla bu eksi bunun tamamını etkileyecek. Yani şu şekilde 1 eksi x eksi 1. Yani adeta bu eksiyi içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. 1 eksi x eksi 1. Dolayısıyla buradaki eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Eksi x olarak doğru cevabı bulduk. İkinci soru. A sayısı arkadaşlar bu şekilde tanımlanmış. Bakın sonsuza kadar gidiyor. B sayısı da aynı şekilde sonsuza kadar gidiyor. A bölü B oranı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle A sayısını tanımaya çalışalım. Bakın sayıları alt alta toplayalım. Böyle sonsuza giden ifadelerde biraz toplayalım arkadaşlar. Ne çıktığına bir bakalım. Bakın 0 tam %6. Virgülleri alt alta gelecek şekilde yazıyorum. 6, 0, 6. Bir tane daha yazmak istiyorum. 0, 0, 0, 0, 0, 6. Bunları bir toplayalım arkadaşlar. Bakın bunun sonsuza kadar gidiyor normalde ama biz mevcut tarafını toplayalım. 6, 0, 6, 0, 6, 0, 0. Sonsuza kadar gittiğine göre bu arkadaşlar 0, 6, 0, 6, 0, 6 diye gidiyor. Yani bunun eşiti 0 tam %6 şöyle 0, 6, 0, 6 sonsuza kadar gidiyor. Devir çizgisi koydum. Aynı şekilde şuna bakalım. B sayısına o sayıyı tanımaya çalışalım. B sayısı neymiş? 3 bölü 10. Yani 0 tam 10'da 3. Sonra 3 bölü 100. Yani 0 tam %3. Sonra 3 bölü 1000. 0 tam 1000'de 3. Tamamını yapmayalım. Bu kadar yeterli. Bunları toplayalım. 3, 3, 3,0. Sonsuza kadar gittiğine göre bu da hep 3, 3, 3 gidecek. Yani bu sayımızda 0 tam 3 devrediyor. A'nın B'ye bölümü sorulmuş arkadaşlar. A sayısını hemen bulalım. A sayısı neymiş? 0 tam %6 devrediyor. Nasıl hesaplıyorduk? Sayının kendisinden devretmeyen kısmı çıkarıp, değil mi? Devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. 6 bölü 99. Bu A sayısı. B sayısına bakalım. 0 tam 10'da 3, 3 devrediyor. Bu da direkt 3 bölü 9 zaten. Dolayısıyla A sayısını B sayısına bölecek olursak yani 6 bölü 99'u böleceğiz 3 bölü 9'a. Birinciyi aynen yazıyorum. 6 bölü 99. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 9 bölü 3. Şöyle sadeleştirirsem 11. 3 ile de 6'yı sadeleştirirsem 2. 2 bölü 11 olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız. Sorularımız arkadaşlar Bilgi Sarmalı TYT Soru Bankası'ndandı. Sorularımız gelmeye devam edecek. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.